Merhaba arkadaşlar, Futbol Medya'ya hoş geldiniz. Ben Bülent Tuncay. Bugün yine bir hafta arası müsabaka günüydü. İki büyük kulüp Fenerbahçe ve Galatasaray cumartesi günü derbide Kadıköy'de karşı karşıya gelecek iki takım bugün bir sahaya çıktılar ve ligde kozlarını paylaştılar. Ve ikisi de 3 puanla bu kritik dönemden ayrıldı. Derbi öncesi hanesine 3 puanı yazdırdı ama soru işaretleri de vardı takımların performansı ile ilgili. Fenerbahçe Hatay'da kazandı ama yani o kadar çok pozisyon verdi ki kırmızı alarm noktasındaydı. Fenerbahçe Hatay maçıyla başlayalım isterseniz kısa değerlendirmemize. Fenerbahçe maçı izlemeyenler için ya da özetinden izleme şansı olanlar için şunu söyleyelim. Bu karşılaşma Beşiktaş Trabzonspor maçına çok benziyordu. Trabzonspor'da kaleci Uğurcan 6-7 net pozisyon kurtarışıyla Trabzonspor'u Vodafone Park'ta galibiyete taşıyan isim olmuştu. Ve bugün de Hatay'da, Hatay Atatürk Stadı'nda aynı şekilde Altay Bayındır 6 net pozisyonu kurtararak Fenerbahçe'nin galip gelmesinde başrol oyuncusu olarak ortaya çıktı. Fenerbahçe maçın ikinci yarısında bir 15-20 dakikalık bölümde öyle büyük bir baskı altına girdi ki Boupendza'nın liderliğindeki Hatayspor baskısı altında kendi yer alanından, hatta kendi ceza alanından çıkmakta çok zorlandı ve bu ağırlıklı olarak pozisyonları bu 15-20 dakika aralığında verdi ve burada Altay'ın 6 kurtarışı, yani maç genelinde 6 kurtarışı var. Bir tane direkten dönen top var. Bir de Ozan Tufan'ın çizgiden çıkardığı top var. Yani inanılmaz bir baskıydı bu. Fenerbahçe bu anlamda kırmızı alarm verdi diyebiliriz. Yani kazandı ama ders alması gereken bir maçtı. Bu da enteresan bir nokta. 8. deplasman galibiyetini elde etti. Fenerbahçe deplasmanda çok farklı bir kimlikle, çok farklı bir performansla hep karşımıza çıkıyor. Bu da enteresan bir nokta olarak bizlerle buluşuyor. Olta TV yayınlar abi demiş. Teşekkür ederiz. Hoş geldiniz. Fenerbahçe'de Altay Bayındır'ın performansının dışında bence konuşulması gereken diğer bir nokta Mesut Özil'in siftah yapmasıydı. Son 18 dakika oynadı Mesut Özil. 18 dakikada ayağına 2 defa top geldi. Ve bunlardan bir tanesi Fenerbahçe'nin ikinci golünü hazırlayan akının başlangıcıydı. Yani iki topu da olumlu kullandı. Bir tanesi de golle sonuçlanan bir akın başlangıcı olarak karşımıza çıktı. Bu açıdan baktığımızda Mesut Özil'i değerlendirme konusunda biraz soru işareti yaşadık. Neden? Fenerbahçe için bu kadar değerli, kıymetli, önemli bir yatırım, merkez pozisyonda oynayan bir oyuncunun ayağına 18 dakikada sadece 2 tane top değiyorsa pas trafiğinde ve organizasyonda sorun var demektir. Fenerbahçe'nin oyun planını bir daha gözden geçirmesi gerekir. Tabii ki Mesut 11 ay sonra resmi bir maça çıktı. Yeni bir takımla oynuyor. Takımı tanımıyor. Ülkeyi tanımıyor. Ülke futbolunu bilmiyor. Çünkü bu ülkeden yetişmedi. Futbol olarak Alman ekolünden gelen bir futbolcu. Birçok noktada ayrışıyor. Zor sorunları ve zamana ihtiyacı var. Ama Fenerbahçe'nin Mesut pozisyonunda oynayan bir futbolcuya bu kadar az pas vermesi, pas trafiğinin merkezine koymaması bir soru işareti. Mesut Özil bile olsanız 18 dakikada sadece 2 defa top alan bir merkez pozisyonu oyuncusuysanız Fenerbahçe'ye katkı sağlayamazsınız. Fenerbahçe tabii ki bir 18 dakika ve bu kısa kesit üzerinden bütün sezonu değerlendirecek bir analiz çıkmaz ama bazı ipuçları çıkar. Fenerbahçe'nin Mesut'u oyunun içine dahil edecek, onun kapasitesini olumlu kullanacak bir oyun planına doğru evrilmesi gerekiyor. Bunu yapmazsa karşısında çok daha farklı bir tablo bulur. Bu yüzden bu şekilde bakmak gerekir. Oltatif Erol Hoca maçtan sonra basın toplantısında ne dedi diyor. Yani takımı çok yorgun gördüm dedi. Yani dışarıdan bir gözlemci olarak Erol Hoca onu seviyor. Yani takımın hocası gibi değil, dışarıdan bir göz olarak takımı analiz ediyor. Çok yorgun gördüm dedi. Yani burada haklı olduğu bir nokta var. 3 günde bir maç ve ağır zeminler, devre arasının verilmemesi, bu yoğun trafik oyuncuları çok yordu. Türkiye Ligi oyuncuları buna alışık değil. Sakatlıklar da o yüzden çok sık geliyor ve bu baskı altında oluşuyor. Fakat Erol Hoca'nın burada bir noktada biraz daha farklı düşünmesi gerekir. Çünkü o baskıyı, bu yorgunluğu sadece Erol Hoca'nın Fenerbahçe'si yaşamıyor. Her takım yaşıyor. 21 takım da yaşıyor. Sadece işte bay dediğimiz o hafta maç oynamayan takım bir 15 günlük araya giriyor. Onun dışında o da yok şimdi hafta içi maçlarından dolayı belki bir haftalık araya giriyor. Onun dışında her takım bu yoğun trafiğin mağduru ve yorgunu. Fenerbahçe'ye özgü bir durum değil. Fenerbahçe'nin oyun sistemi kurgusuyla ilgili bence bir sorun var. Yani bu sorun Fenerbahçe gümbür gümbür oynamıyor. Kazanıyor. Yetenekli oyunculardan kurulu bir takım. Yeni bir ekip olmasının getirdiği handikapları yavaş yavaş aştı. Belli bir mesafe kat etti ama hala çözemediği sorunları var Fenerbahçe'nin. Bu derbi öncesi Fenerbahçe için handikapa dönüşebilir. Şimdi Galatasaray'a gelelim. Yani Galatasaray nasıl oynadı? Galatasaray öyle bugün özellikle ilk yarıda gümbür gümbür oynamadı. Fakat farkı yaratan 3-4 futbolcu vardı. Bunlar ortalamanın üzerine çıktılar ve skoru elde ettiler. Hem de Başakşehir gibi bir takım önünde. Şimdi kimdi bu oyuncular? Bir, Muslera.
Yani bugün penaltı kurtardı. İki maç, iki penaltı vardı. Biri Başakşehir lehine, diğeri Galatasaray lehine. Başakşehir'in penaltısını Giuliano kullandı ve Muslera kurtardı. İkinci penaltı son dakikada geldi. Onyekuru'ya yapılan bir hareketti. Ve Mustafa Muhammed, Galatasaray'ın yeni santraforu, bu atışı gole çevirdi. Bu atışı ona attırmaları da bence çok önemli bir adım. Çünkü sahada Belhanda vardı. İkinci yarıda Arda'nın yerine oyuna girmişti. Belhanda'nın olduğu bir kadroda penaltıyı atabilmek <laughs> biraz meziyet ister herhalde. Belhanda çünkü sürekli penaltı konusunda olay çıkaran bir futbolcuydu. Fakat bu sefer karışmadı. Penaltı atışına müdahale etmedi. Böyle bir şey vardı. Yani Galatasaray ilk yarıda istediği tempoyu tutturamadı. Düşük bir tempoda oynadı. Yorgunluk onların da sıkıntılarıydı. Yani bu çok net bir şekilde görülüyordu. 44. dakikada Donk'un mükemmel bir arka savunmanın arkasına attığı top var. Ve Onyekuru'nun bu sefer kafayla attı. Yani Onyekuru Galatasaray'a geldiğinde başka bir kimliğe bürünüyor. Başka bir futbolcu oluyor. Geçen sene de Ocak ayında ara transferde gelmişti ve Galatasaray'ı kanatlandırmıştı, uçmuştu. Eğer pandemi dönemi gelmeseydi Galatasaray o yükselişle belki de şampiyon olacaktı. Başakşehir değil, Galatasaray'ın şampiyonluğu konuşulacaktı. Ve bunun en büyük sebebi Onyekuru'nun varlığıydı. O gittikten sonra da Galatasaray zaten ciddi şekilde kan kaybetti. Bu karşılaşmada da Onyekuru farkı vardı. Tıpkı Gaziantep'te attığı iki golle takımı uçurması gibi bu karşılaşmada da attığı golle 44. dakikaya kadar, o ana kadar Galatasaray'ın organize atağı yok. Kaleyi bulan, çerçeveyi bulan şutu yok. Onyekuru kilidi açtı. İkinci yarıda Donk'un kafa golüyle maç 2-0'a geldi ve Mustafa Muhammed'in penaltı golüyle 3-0'lık bir skor. İkinci yarıda daha derli toplu oynadı Galatasaray ve Başakşehir savunmasının duran toplarla, işte bir kornerden, Belhanda'nın kornerinden Donk'un kafa şutu ve penaltı atışıyla da sonuca gitti. Bu hamleleri bu noktada Galatasaray'ı galibiyete taşıdı. Fakat bu galibiyet yani Fenerbahçe derbisinde Kadıköy'de yeniden üst üste ikinci bir Kadıköy zaferine yeter mi? Yani teraziye koyduğumuzda şunu görüyoruz. Galatasaray daha oturmuş bir takım ve doğru transferler yapmış görünüyor. Yani Halil mesela oyunun son bölümünde Dervişoğlu girdi. 3 kişinin arasından topu alıp şutu çekti. Son dakikada Mert çıkardı. Halil de dahil olmak üzere Fenerbahçe gibi Galatasaray'da olumlu transfer yaptı. Fenerbahçe 4, Galatasaray 5 transfer yaptı. Hepsi de bir ara transfer dönemine göre doğru hamlelerle doğru oyuncuları kadrosuna dahil ettiler. Bu anlamda doğru atış yaptılar. Maçtan sonra Fatih Terim'in de bence göndermesi önemliydi. Bu Galatasaray Kulübü her gol için bir kahve fincanı koymuş. İrfan Can Kahveci'ye bir nükte var. Başakşehir'de, daha doğrusu Başakşehir atıldığı için bir kahve keyfi olarak veriyor. Fakat Fatih Terim çok daha net ifadelerle Fenerbahçe'ye göndermede bulundu.
Herkes kağıdı kalemi hazırlasın, televizyonun başına geçsin. Önümüzdeki sezonun transfer listesini şimdiden açıklayacağım. Not alsınlar dedi. Yani İrfan Can Kahveci'yi şahsen istemişti. İstediği oyunculara Fenerbahçe'nin teklif götürmesine böyle bir gönderme yaptı. Fenerbahçe ve biraz da dalga geçti açıkçası. Yani siz transfer bir listeniz yok. Ben size liste hazırlarım, merak etmeyin demeye getirdi. Bu Fenerbahçe açısından enteresan bir noktaydı. Bu göndermeler çok yaşanıyor. Fenerbahçe'de Galatasaray göndermelerde bulunuyor. İrfan Can Kahveci üzerinden. Çünkü iki kulübü karşı karşıya getiren bir transfer süreci olmuştu. Bu şekilde bir tablo ortaya çıktı diyelim. Yani bugün Galatasaray çok yüksek tempoda değil ama yürüye yürüye de olsa kazandı. Usta ayaklarıyla Onyekuru, Donk, Muslera ve biraz da Taylan'ın performansıyla maçı lehine çevirdi. Arda Turan vasattı. Vasatın da altındaydı. Emre Kılınç ortalamayı kısmen tutturdu. Etebo maç eksiği var gibi görünüyordu. Eksikleriyle biraz ön plana çıktı. Ama onun dışında Galatasaray'da 3+1 oyuncu dışında ortalamanın üzerine çıkan çok fazla futbolcu yoktu. Fenerbahçe'de ise Hatay deplasmanında Hatay basın sözcüsünün bir açıklaması var. Rahmi vardı sanıyorum ismi. Yani Fenerbahçe'yi ezdik demişti futbol olarak. Bir 20 dakikalık bölüm, yani biraz abartı var içinde ama bir 20 dakikalık bölümde işte o peş peşe 5-6 pozisyon ürettiği, Hatay'ın net pozisyon ürettiği, Altay'ın devleştiği bölümde Hatayspor gerçekten Fenerbahçe'yi bu sezon hiç olmadığı kadar baskı altına aldı. Fenerbahçe bu baskıları kıramıyorsa, buna yönelik formüller üretemiyorsa lider 2 haftadır koltukta rahat gibi görünüyor ama bundan sonrası onlar açısından çok kolay geçmez diyelim. Hakan Şahin yayınlar demiş. Teşekkür ederiz. Danelka'da nasılsınız hocam demiş. Teşekkür ederiz. İyiyiz efendim. Böyle kısa bir lig değerlendirmesi yaptık. Beşiktaş'ın isyanı var. Bir göndermesi var. Beşiktaş Fenerbahçe'ye ağırlıklı olarak limitlerle ilgili bir gönderme yapıyor. Biz Eskişehir'den Bilal'i aldık. Onu kullanmaya çalışacağız diyor. Yani onun basın açıklaması. Enteresan. Bursaspor'da Ayhan Akman'ın yeğeni Ali Akman kadro dışı kaldı. Eintracht Frankfurt'la anlaşma imzalamıştı gelecek sezon için. Bursa'da çok büyük tepki var. Taraftarlar reaksiyon verdi. Çünkü Bursaspor'a çok cüzi bir yetiştirme payı para kazandırarak gidecek. Hiçbir Bursaspor'dan yetişen futbolcu kulübü böyle bırakıp gitmemişti. Büyük paralar kazandırarak gitmişti. Bunu sen nasıl yaparsın şeklinde bir kamuoyu oluşmuştu. Bu kamuoyuna Bursaspor yönetimi destek verdi ve oyuncu kadro dışı kaldı. Ayhan Akman da yayında, TRT'deki yayında bunu eleştirdi. Ne yaptı ki size gol atmaktan başka? Oyuncuyu niye bu şekilde yıpratıyorsunuz şeklinde bir Yani biz alışık değiliz. Avrupa'da bu çok yaygın. 6 ay kala futbolcu önümüzdeki sezonun anlaşmasını yapabiliyor ama Türkiye'de henüz bu sistem yok. Bu yüzden de kamuoyları, camialar bunlara reaksiyon veriyor. Şu anda da Ali Akman bunun mağduru. Tabii gerçek mağdur Bursaspor mu, Ali Akman mı? O da ayrı bir nokta. Bunu zaman gösterecektir. Bu kadar ritmini bulmuş bir takımda bu tür kadro dışı kalmak sorun olabilir ama bunu her kulüp yapıyor. Fenerbahçe'de Ömer Faruk Beyaz için benzer bir politikaya doğru gidiyordu. Ona yönelik tepkiler, reaksiyonlar vardı. Ama o da tercihini Almanlardan yana kullanıyor. Böyle bir gerçeklik de var. Kadir Kançoban, Beşiktaş neyin kafasını yaşıyor? Transfer yapamadı diye Fenerbahçe bir de yenince ağlıyor demiş. Yani limitler konusunda izahı gerektiren bir durum var. Beşiktaş buna gönderme yapıyor. Biz limitlere uyuyoruz diyor ama bu noktada sizin gibi düşünen Beşiktaş camiasının içinde isimler de var. Mesela Beşiktaş Başkanı Fikret Orman Divan Kurulu üyeleriyle bir Zoom toplantısı yaptı. 50 civarında Divan Kurulu üyesi katıldı. Orada Beşiktaş'ın kendisine de küçülme modelini teklif ettiklerini Beşiktaş'a başkan seçildiğinde ama tam aksini yaparak büyüme modeliyle farklı bir politikayla Beşiktaş'ı geliştirdiklerini, büyüttüklerini söyledi Fikret Orman o konferansta. Ve şu andaki mevcut yönetimi transfer yapma noktasında beceriksizlikle itham etti. Yani Beşiktaş camiasının içinde de yönetimi bu noktada eleştirenler var. Yönetimse çok net. Ahmet Nur Çebi yönetimi Beşiktaş'ın mali kaynakları tüketilmiş, içi boşaltılmış, borçla anca büyüyebilir. Biz buna karşıyız, mevcut kaynaklarla gideceğiz dedi. Limit konusunda da bu biraz su götürür bir durum. Bu çok tartışılacaktır. Rakamlar federasyon incelemelerinden sonra çok daha net ortaya çıkacaktır. Hep beraber göreceğiz diyelim. Bu akşam için noktayı koyalım efendim. Yarın yine futbolda, sporda yaşanan gelişmelerde burada olacağız. Hoşça kalın, iyi akşamlar.